Ben bir tane minibüs aldım. 3 yıl önce daire müdürleriyle beraber toplu ulaşım. 2 tane minibüs, birisine basın biniyordu, birisine müdürler gidiyordu. Daha önce düğün alayı gibi, hele bir de politikacı geldi mi, herkes kurulur bir tane resmi arabaya, konvoy gibi Allah'ın izniyle. Politikacılar da ne kadar çok sever bu işi. Bu karşılama uğurlama var ya, adamlar sırf onun için zaten bakan olurlar biliyorsun. Burada ne karşılamalar yapmışızdır. Allah'ın izniyle. Karşılıyor. Karşıladığımız adam da kendini bir şey zanneder ya. Hani o da bir şey ulan der, ben neymişim der ya. Beni yeni keşfettiler herhalde der. Böyle bir şey yok ya, bunlar Tanzanya'da var ya. Bir tane bakan geldi bizim Erzincan'a. İki tane bakan Cumhurbaşkanı. Tabii Cumhurbaşkanı gelince hepimiz ev sahibi sayılırız. Bir tane Mercedes var benim. 4 sefer bindim Mercedes'e. Benim bir jipim vardı. 14 yaşında onunla gezdim. Erzincan'ın gitmediğim noktası yoktu. Mercedes duruyor. Sonra satışa çıkarttık. Tabii bakanların Mercedes'e binmesi gerekiyor. Biliyorsunuz Kur'an'da ayet var. Onun için saklıyorduk onu. Şimdi iki tane bakan geldi. Ulan dedik bunlar hani belki beraber binerler. Hani çünkü çok çabuk gidiliyor. İşte Cumhurbaşkanı var falan. Adam bir de bir kaymakamı her ihtimale karşı bir kaymakamın arabasını da tahsis ettik. Hani adam belki binmez falan. Meğer adam darılmış. İl başkanı dedi ki ya adam dedi darıldı dedi. Bizim arabaya biniyor. Dedim Sayın Bakanım özür dilerim. Yani biz dedim hani belki beraber binersiniz diye bak. Sen dedi her zaman böyle yaparsın zaten. Ulan bu adamı ben tanımıyorum. Bu ne meğer bir zamanlar milletvekili olarak gelmiş gene ortada kalmış. Ya Cumhurbaşkanı ile geldiğin zaman ortada kalırsın be kardeşim ya, Allah Allah ne yapalım yani seni böyle kucağımızda mı alıp gezdireceğiz? Ya adam şimdi özür diledik heriften, bak adama özür dilediğimiz halde adam şimdi uçağa bindiriyoruz, geldi herkesin elini sıktı, benim elimi sıkmadan geçtiler darık adam. Ya o tepem attı ya, lan şu işe bak ya. Şu hale bak ya, bir de özür diledik adamdan, keşke özür dilemeseydik dedim ya. Hani ev sahibiyiz, ayıp ya, misafir. Tabii 3-4 ay adam eczacı, Sağlık Bakanı olmuş. Tabii 3 ay sürdü Sağlık Bakanlığı. Tabii.